Gamze,
Efendim?
gelebilir miyim?
Neden? Kavga edecek biri mi lazım?
Yo, ben artık seninle kavga etmek istemiyorum.
Biraz geç olmadı mı?
Biliyorum. İnan ben olaylar böyle olsun istemedim. Ama böyle bir anda kontrolümden çıkıverdi işte.
Sen başlatmasaydın çıkmayacaktı kontrolden.
Şey, kötü bir niyetim yoktu. Yeter artık kavga ettiğimiz. Ya biz seninle kaç yıllık dostuz Gamze. Neler paylaştık seninle. Sana da tuhaf gelmiyor mu bu kavgalarımız?
Ben de kavga etmekten hoşlanmıyorum. Ama...
Ama ne?
Ama hepinize çok kırgınım. Önce sana, sonra Sedat'a, sonra diğerlerine. Öyle hadi barışalım deyip de kimseyle barışacak durumum yok.
Diğerlerini bilemem. Onlar da mutlaka seni özlemişlerdir. Ama ben ve Ortega bu durumun daha fazla büyümesini istemiyoruz.
Bunu başında düşünecektiniz.
Anladım. Kolay kolay affetmeyeceksin. İnadım inat diyorsun.
İnatla bir alakası yok Yeliz. Sadece çok kırıldım. Affettim desem bile içimde bir kırgınlık kalacak biliyorum. O yüzden kimseyi kandırmanın bir anlamı yok.
Peki Sedat senden özür dilese?
Sedat mı?
Evet Sedat. Yani gelip böyle senden özür dilese?
Kendisi mi istedi?
Günlerdir senden özür dilemek istiyorum, bir türlü cesaret edemiyor. Yani böyle bu yanlış anlamayı düzeltebilmek için elimden gelen her şeyi yaparım dedi en son.
Demek benden özür dilemek istiyor.
Ortega, Ortega, Ortega. Haydi haydi bastır Ortega. Kardeşim.
Ne haber Kopil?
İyidir baba. Ortega kardeşim diyorum ki.
Söyle Kopil'im, bu sefer ne var?
Abi gel ona da ona da avans verelim diyorum. Ne? Dalgınsın yine. Nedir abi anlat. Açıl kardeşine.
Yok bir şey ya.
Yok bir şey be abi. Ben kırk yıllık kardeşimi tanımayacağım, anlamayacağım yani. Mevzular derin. Anlat anlat açıl.
Barbie'yi düşünüyorum.
Oğlum hani unutmuştun Barbie'yi? Kardeşine yalan mı söylüyorsun oğlum?
Saçmalama Kopil, niye yalan söyleyeyim sana? Unuttum tabii abi.
Ee, niye o kızın muhabbetini yapıyoruz şimdi?
Ne bileyim Kopil'im ya. Hayatımın her boşluğunda onunla yaşadığım resimler gözümün önüne geliyor. Ya daha iki gün önce sarmaş dolaştık. Canımdı, aşkımdı. Şimdi ise iki metre yakınımda ve birbirimize uzak yabancı insanlarmışız gibi davranıyoruz.
Yani sanki böyle olmamalı.
Ne bu muhabbet abi? Hayatımdaki resimler, içimdeki boşluklar. Ne abi bu? Yani Ortega seni çok seviyorum, geri gel dese döneceksin yani ha? Benim bildiğim koskoca balkonların Maradona'sı Ortega'yı tükürdüğünü yalattıracaklar ha? Peki abi. Peki ben seni yanlış tanımışım, bravo, tebrik ediyorum abi. Helal olsun sana.
Ya Kopil, abi ilkokuldan beri aynı sınıftayız kardeşim. Hala beni tanıyamadın mı? Ya abi ben o kıza bir daha asla dönmem. Ya ne bileyim, sadece arkadaş olarak kalabilirdik.
Abi, sen Barbie'yi unuttuğuna emin misin ya?
Unuttum. Unuttum tabii abi, saçmalama artık ya, Allah Allah. Ben yeni aşklara yelken açacağım oğlum. Karşında çapkın Ortega var senin ya. Yeni aşklara yelken açıyor.
Kardeşim benim be. Aç tabii yakışır. Beraber açacağız be. Yelkenler fora abi. Fora da
Dahası ne?
ya şu kardeşine böyle iki çıtırla muhabbet olanağı olsa, böyle aşklara aksa böyle, böyle yoğunlaşsa, ayrılıklar yaşasa ha?
Ha anladım, tamam Kopilim. Aa muhtar Kopilim, al sana abicim telefonun, buyur. İstediğin gibi konuş. Ah bir de sana hayır diyebilsem ya.
Diyemezsin bana, bana hayır diyemezsin kardeşim benim.
Demek benden özür dilemek istiyor.
Evet, hem de nasıl?
Peki. Gelsin bakalım. Ne diyecekmiş dinlemek isterim.
Ay süper. O zaman bugün okul çıkışında bizim kafede. Sadece ikiniz.
Tamam. Şey,
Ben seni rahatsız etmeyeyim.
Yo oturabilirsin.
Her yerde seni arıyorum Ortega.
Ne oldu yine törpü, bir şey mi var?
Ne oldu? Yeniler mi rahatsız etti törpücüm seni ha? Atılgan filan mı yoksa? Söyle hemen, hemen ben rahatsız edeyim onları. Tabii bir öpücük karşılığında.
Sen bir sus Kopil. Sen bir sus. Ortega, Gamze ile konuştum az önce.
Gamze mi? Ba- ba- bana ne? Bana ne?
Ne demek bana ne ya? Konu bizzat seninle ilgili. Gamze senden özür dilemek istiyor.
Benden.
Evet.
Özür.
Evet. Bugün okul çıkışında senden özür dileyecek.
Vay be.
İşte böyle kızlar. Her şey anlattığım gibi. Sedat deli gibi pişmanmış. Okul çıkışında da benden özür dileyecekmiş.
Aman o Concon özür dilese ne olur? Yarın yine üzer seni.
Zaten Jüpiter'in etkisi altında. Kesin üzecek.
Evet evet. Sen dikkatli ol. Yani öyle hemen yüz verme. Çünkü bunların sağ solu hiç belli olmaz.
E belli olmaz tabii. Conconlar çünkü.
Bak kızım, bin bir oyun eder sana. Özür beklerken sen özür dileyecek hale gelirsin. Sakın tufaya düşme, tamam mı?
Evet.
Yok canım. Ben hiç geri adım atar mıyım? Nihayet elime düştü işte.
Aynen duyduğun gibi. Gamze sana yalvarmak için hazır diyorum oğlum.
Ee, madem özür dileyecek, bir dinleyelim. Bir bakalım ne diyecek bakalım. Bir, tabii yani bir dinlemek lazım değil mi Kopilcik?
Aynen öyle baba. Aynen öyle. Bakalım bakalım ex yengemiz neler söyleyecek, neler anlatacak.
Ay saçmalama. Şişinme hemen öyle. Ağır ol biraz. Bu sefer de kaçırma kızı artık.
Saçmalama kızım ya. Allah Allah. Niye ben hep ağırım zaten? Niye kaçıracakmışım ki kızı? Hem ben senin dediğin kafeye de gideceğim yani. Bakalım Barbie Hanım neler anlatacak? Nasıl özür dileyecek? Bakalım beni ikna edebilecek mi? Anlatsın öğrenelim. Öyle değil mi Kopilcik?
Yani.
Vallahi keyfim yerinde arkadaşlar. Arkadaşlarıma tost ısmarlıyorum en kaşarlısından. İtiraz istemem.
Kardeşim, cömertleştin iki dakikada. İyi oldu ha.
Ya ne diyorsun be Kopilim? Barbie Hanım kabahatin tek kendinde olduğunu idrak etmiş. E bunu kutlamayacağım da neyi kutlayacağım arkadaşlar? Öyle değil mi kız törpüm? Neyse abi hadi kalk tostlarımızı alalım ya. Hadi. Hop hop.
Selam.
Selam. Geç kaldın.
E, yolda arkadaşlarla karşılaştık da. E,
Ee?
benim söyleyecek bir şeyim yok, seni dinliyorum.
<laughs> Ben de seni dinliyorum en can kulağından.
E, beni dinlemek için mi çağırdın buraya?
Seni ben çağırmadım. Sen beni çağırdın.
Ben mi seni çağırdım?
Evet, özür dilemek için.
Bir dakika, bir dakika. Ben senden niye özür diliyorum?
E bana bütün yaptıkların için.
Senin bana yaptıkların ne olacak? Okulun başından beri bana yapmadığın kabalık kalmadı.
Ben senin yaptıklarına karşılık verdim Barbie Hanım en haklısından. Hem madem özür dilemeyecektin benden niye çağırdın?
Ben seni çağırmadım, sen beni çağırdın. Asıl senin özür dilemen gerekiyor.
Ne kadar güzel ya. Haksız yere kırmızı kart göreceğim. Bir de gidip hakemden özür dileyeceğim. Başka bir arzunuz var mı Barbie Hanım?
Sen iyice olmuşsun Sedat, tebrik ederim. Hayır, biraz olgunlaştığını düşünmüştüm ama çuvaldan ipek elbise çıkmaz ki. Şaşırmamak gerekiyor.
Bravo vallahi ya. Hem ayağına kadar çağır hem de hakaret et. Bu yeni çömezler seni iyi şımartmışlar ha.
Sizden daha iyi oldukları kesin.
Merak etme Barbie Hanım. Yakında senin nasıl bir insan olduğunu anlarlar. Ya da ben anlatırım zaten en çabuğundan. Hem kıyak da geçmiş olurum.
Neymişim ben?
Bencil, kendini düşünen, hayata beş sıfır galip başlamış. Her an arkadaşlarını satabilecek kişilikte güzide bir arkadaşımızsın.
Öyle mi Sedat? Sana ne demeli? Sahtekar, güvenilmez, kaypak, kız arkadaşını yarı yolda bırakıp ondan sonra ben delikanlıyım diye ortalıkta dolaşıp bir de bundan hiç gocunmayan bir insansın. O arkadaşın törpüye de söyle, boyundan büyük işlere kalkışmasın bir daha. Sen de bir daha gözüme gözükme.
Asıl sen benim gözüme gözükme be. Sanki bizim sana ihtiyacımız var.
Çok özür dilerim Ortega. Yani ben böyle hesaplamamıştım. Benim planıma göre siz böyle buluşacaktınız, konuşacaktınız. Sonra da güzel güzel barışacaktınız. Ne bileyim ben sizin böyle daha beter kavga edeceğinizi.
Önemi yok Törpü. Kendini suçlama. Biz Barbie ile olamayız artık.
Ama neden?
Çok yıprattık birbirimizi. Yani sadece bu değil ki. Yaşanan onca şey var.
Benim olayımda da patlak verdi işte.
Şşt Törpü. Yeter ama artık ya. Kendini suçlama. Bak bu bahaneyle de gerçekleri görmüş olduk.
Ya ne bileyim ya. Benim yüzümden oldu gibi.
Efendim? Aa Berk. Nasılsın? Olur. Ne zaman? Tamam. O zaman okul çıkışında beni almaya gelirsin. Tamam tatlım. Ben de seni çok özledim. Evet, çok. Tamam. Görüşürüz. Ben de seni.
Ee, kimmiş bakalım bu Berk Efendi Barbicik?
Babamın iş ortağının oğlu.
Hmm, yakışıklı mı?
İnanaman Rahmeli hem de nasıl. Hem başkaları gibi sonradan görmede değil. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Senin gibi bir güzelliği almaya gelmişim, nasıl olurum?
Teşekkür ederim. Ee, ne yapıyoruz?
Sürpriz. Atla.
Tamam. Yani anlayacağınız çocuk çok ciddi. Seviyorum diyor.
Ee, sen ne diyorsun peki? Önemli olan bu.
Bilmiyorum. Ama bildiğim bir tek şey varsa o da artık öylesine gezip tozmak istemiyorum.
Tamam, sen şimdi biraz bize çocuğu anlat. Yani, yani nasıl biri, böyle esprili mi, romantik mi, yoksa o sertlerden mi?
Aman Conca'nın olmasın da ne olursa olsun ya.
Bir kere olgun.
Hmm.
Sonra esprili. Hani böyle kendi yaptığı esprilere gülmeyen tipler vardır ya, işte onlardan. E mühendis haklı işte.
Bak bak.
Ya kızlar, bir kere ondan bir şey saklamak istemiyorum. Mesela son konuşmamızda Sedat'tan bahsettim. İşte kötü bir ilişkiden çıktım falan. Çok doğru bir şey söyledi biliyor musunuz?
Ne dedi?
Hangi sevginin içinde zarar vermek vardır dedi. Yani kızlar anlayacağınız bizim çocuklardan on gömlek daha üstün bir çocuk.
Oh, ben senin adına çok sevindim Barbicik. Hayırlı olsun.
Ya ben erkeklere inanmıyorum artık ya. Yani Ya insan evlenecekse çocuk için evlenecek kardeşim. Ya insan daha kendini öğrenmeyi beceremeden yirmi yaşında gidip başka birini anlamaya çalışıyor. Yani biz bunun için mi doğduk kardeşim ya? Ya yemek yap, çocuk doğur, ev temizle, oldu.
Boş konuşma Melekciğim, boş. Bu işler kader kısmet iştir. Ben çok gördüm öyle ben evlenmem deyip evlenen bir sürü arkadaşım oldu.
Ben evlenmeyeceğim Rahmeli, evlenmeyeceğim.
Evlenecek.
Evlenmeyeceğim.
Evlenecek.
Ay evlenmeyeceğim ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ay ben doğru insanı buldum diyorum size. Bir kere kendimi onun yanında çok rahat hissediyorum.
Nasıl baktı gördün mü?
Gördüm. Ben yandım, biraz da o yansın.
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 Efendim? Aa Berk. Nasılsın? Olur. Ne zaman? Tamam. O zaman okul çıkışında beni almaya gelirsin. Tamam tatlım. Ben de seni çok özledim. Evet, çok. Tamam. Görüşürüz. Ben de seni.
Ee, kimmiş bakalım bu Berk Efendi Barbicik?
Babamın iş ortağının oğlu.
Hmm, yakışıklı mı?
İnanaman Rahmeli, hem de nasıl. Hem başkaları gibi sonradan görmede değil.
Sen ne diyorsun be? Sen kime sonradan görme diyorsun? Haddini bil.
Asıl sen haddini bil. Her geçen gün bunun gibi bir insanı nasıl sevmişim dedirtiyorsun bana. Sen busun işte, bu kadarsın. Böyle görmemişler gibi eline resim alırsın, insanlara gösterirsin.
Bak kötü olacak ama ha! Kötü olacak. Haddini bil. Sen benim için bittin kızım, bittin.
Ben sanki sana tapıyordum.
Bana bak! Bir tane sevgilisi diye buldun diye. Kendini bir şey zannetme. Ben fakirim ama senin gibi zengin olmaktan.
Boyunca böyle bir tercih hakkın olmayacak, bunu biliyorsun değil mi?
Bana bak!
Ne yap? Gelsene, ne yapacaksın?
Bırak!
Ne yapacaksın?
Ne yapacağını göreceksin! Ne yapacağını göreceksin!
Sen görmemişsin.
Göreceksin! Göreceksin! Benim gibi ismini bulamaz! Benim de etme! Tamam oraya!
Çocuklar, dersiniz boş galiba. Neyse, öğretmeniniz gelince herhalde susarsınız.
Bırak!
Ne oldu? İyi görünmüyorsunuz.
Ben artık bu çocuklarla uğraşmak istemiyorum Bahar.
Ne yaptılar yine?
Ya, ya bunu bana nasıl yaparlar? Bunlara o kadar dostça davranıyorum ki. Hani bırak öğretmen olduğumu, insan dostuna böyle bir şeyi nasıl yapar?
Ne yaptılar?
Yine rezil olduk o Emin Bey'e. Kan gövdeyi götürüyordu sınıfta. Gürültü kıyamet. Girdim Gülşen Hanım'ın dersiymiş o da ve, ve öyle bir köşede. Susturmaya çalıştım tabii. Bunlar dinlemiyor ki hiçbir şey. Geldi. Ay bunlar akıllanmayacaklar Bahar.
Hadi sakin olun, gidelim bahçede biraz hava alalım. Hadi sinirlenmeyin.
Bu panzeremin iyiden iyiye benim sinirimi bozmaya başladı.
Ya oğlum, Afet Hoca bizim yüzümüzden bu hallere düşmeyi hak etmiyor.
İki günlük adam geldi. Bizim hocamıza gözümüzün önünde hakaret etti be.
Bu mu ya? Afet Hoca'nın bize yaptığı onca şeyden sonra böyle mi teşekkür edecektik ona?
Nerede bizim on bir beyliğimiz?
Evet abi. Disiplinse disiplin anasını satayım ya. Ondan mı korkacağız abi? Yürüyelim abi, ne yapacaksak yapalım ya.
Ya beyler, biz haklı da olsak, haksız da olsak Afet Hoca sürekli yanımızdaydı.
Şimdi sıra bizde arkadaşlar. Artık bir şey yapmanın zamanı geldi.
Biz de ondan intikamımızı almazsak bize de on bir B demesinler. Var mısınız? Varız be. Varız. Varız. Varız.
Geç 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 geç. Buraya sıralan.
Ya öğretmenim bir tek hafta sonunu iple çekiyoruz zaten, o da gitti ya.
Bu hafta sonunun son hafta sonun olmasını ister misin Arif?
Hayır öğretmenim.
Az önce ne demiştin sen?
Ee, iyi ki geldik öğretmenim. Hafta sonumuzu çok iyi değerlendiriyoruz demiştim.
Hayatımda yaşamadığım kadar utanç verici bir yirmi dokuz Ekim yaşattınız bana. Madem ben sizi temizleyemiyorum, sizler bu okulu temizleyeceksiniz. Atılgan sen Yeliz'le beraber yukarı. Gamze sen Arif'le beraber sınıflara. Rahmeli, Sedat, Ali, Melek. Hadi başlayın paspaslamaya. Sen de kur kendine bir ekip.
Öğretmenim temizliğe istediğimiz yerden başlayabilir miyiz? Ne yapayım abi, alışkanlık işte ya.
Of be abi, bir hafta sonumuz var.
Çene çalışmıyor. El çalışıyor. Yürü hadi.
Süzük, Mesut, Tayfun gelin abi. Gamze. Tamam beton.
Topla.
Bak, şaba hoppa. Sen oğlum sen elini şey, dikkat et ona.
Ee, şimdi neyle toplayacağız bu çöpleri?
Elimizle.
Aa, gerçekten mi? Ay Allah'tan grupta bir tane akıllı var. Yoksa halimiz ne olurdu? Onu sormuyorum herhalde. Yani bu çöplerimizi nereye koyacağız? Her seferinde bahçedeki çöp kutusuna gidecek değiliz.
Merak etme sen. Atılganla çare tükenmez, tükenmez. Yani yeterince akıllı olmayabilirim. Sen de bilirsin ki çok pratiğimdir.
Aa, şey, bana da var mı poşet?
Sen al bunu, sadece tut öyle.
Sadece tutayım mı?
Yani evet, sadece tut, ben çöpleri toplarım.
Aslında ben de toplayabilirim.
Yok canım, yani sana yakışmaz böyle işler. Maazallah mikrop falan kaparsın, sonra bizi doktor doktor gezdirme.
Bizi. Beni doktora mı götüreceksin?
Hepimizi kastettim. Afet Hoca, çocuklar falan. Her neyse biz işimize bakalım, çöp torbası.
Aa, sen kendine bak, çöpçüler kralı.
Ortega, Ortega!
Ne oldu Arif'im?
Abi hani diyorum ki eşinden sıkıldıysan eş değiştirebiliriz.
Yok be Arif'im. Ben daha önceki yaşadığım tecrübelere dayanarak söylüyorum. Barbie'den bana eş olmaz. Hatta hiç kimseye eş olmaz.
Allah Allah. Ben sanki senin eş olmaya çok meraklıyım.
Conconluk yapmayın arkadaşlar ya. Şu okulu temizleyelim bitsin gitsin. Ya daha buradan Kyoto Anlaşması'na uymayan ülkeleri protesto etmeye gideceğim.
Tabii ya. Ben eşimden memnunum abi.
Hop hop yavaş memnun ol biraz ya, o ne?
Ne o popu ya, sana ne oluyor?
Ya ne bileyim, ben de belki Barbie ile burada mutluyum ama hiç olmazsa bunu böyle sarılarak göstermiyorum. Akıllı olalım yani.
Hadi Arif'ciğim şu pislikleri de süpürüp artık temizliğe devam edelim istersen.
Asıl pislik sensin be.
Sedat, ağız çalışmıyordu, el çalışıyordu.
Peki öğretmenim.
Devam edin hadi.
Aferin Tayfun. İyisin.
Çocuklar, on beş dakika sonra mola. Bahar öğretmeniniz gitti, size bir şeyler ayarlayacak. Tamam mı? Hadi bakayım, aferin.
Ay, geldim bile Afet Hanım. On dakika içinde gelecekler.
On dakika iyi, hadi gel. Gel sen otur bakayım oraya.
Hayır, hayır lütfen.
Otur lütfen.
Hayır, lütfen Afet Hanım, lütfen oturun.
Lütfen. Lütfen. Ben bulacağım. Nerede o? Aa, sen ne oturuyorsun burada?
Öğretmenim ben şu sandalyeyi ısıtıyorum.
Götür çabuk sandalyeyi oraya. Yürü benim.
Öğretmenim lekesi çıkmadı.
Sus!
Yavaş, yavaş. Koy oraya. Koy oraya, yürü çalışmaya. Geç otur.
İyi gidiyor galiba ekiplerin çalışmaları.
İyi gidiyor ama...
Ama ne?
Yani bu ortak ceza kalıcı çözüm değil. Ben istiyorum ki ortaklaşa olumlu bir şey yapsınlar. Yani ne bileyim...
Ne gibi mesela?
Belki huzur evinde gönüllü çalışabilirler. Ya da konuk öğrenci çağırırsın, onu ağırlayabilir.
Konuk öğrenci. Konuk öğrenci. Afet Hanım şimdi bakın ben Rıdvan Kanat'tan önceki okulda çalışırken biz Yunanistan'dan konuk öğrenciler alırdık. Sonra da bizimkiler birkaç günlüğüne oraya giderlerdi. Bu böyle kültürler arası kaynaşma için ideal bir çalışma. Onu yapabiliriz.
Peki şimdi onlarla şey yapabilir misin?
Bağlantı.
Ee?
Kurabilirim. Oradaki öğretmenle biz çok iyi arkadaş olmuştuk. Ben onu ararım, sonra da çok güzel çalışırız birlikte.
Ay tamam, ben de Amil Bey'den izin alırım.
Ee, Amil Bey, ben onu unutmuştum. İzin verir mi dersiniz?
Vermese de biz alırız bari.